yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir saat şu anda biri yirmi geçiyor. Yaklaşık bir saat sonra yaklaşık olarak otuz otuz beş kilometre hızla esecek ve, e, saatte altmış kilometreye çıkacak bir, e, fırtına gelecek. E, Limon teknesinden hepinize merhaba. E, ben şu an denizdeyim ve <laughs> fırtınayı bekliyorum. Bugün bayağı maceralı bir gün olacak. Evet. Bakalım nasıl olacak. Ufak ufak videolarla bakalım nasıl olacak. Yaklaşık olarak kırk sekiz saat boyunca denizdeyiz. Denizde kalacağım. Ee, ve bu fırtınayı denizde atlatacağım. Denizde <laughs> yaşayacağım mı diyeyim, nasıl diyeyim? Evet, bu heyecanı denizde yaşayacağım. Bu adrenalini. Ee, şimdiden hepimize kolay gelsin. Takipte kalın dersem çok abes olur değil mi? Canın istiyorsa <laughs> takip edersin.